Az önce bu terk edilmiş aksolotl çiftliğini buldum ve bugün içinde neler bırakılmış keşfetmek için buradayım. Çünkü çiftlik kapanmış olsa da burası hala ölmeye terk edilmiş bir sürü aksolotlun evi. Büyük, küçük ve muhtemelen daha önce hiç görmediğiniz son derece nadir olanlar da dahil. Ama bu kurtarma görevi kolay olmayacak çünkü video ilerledikçe bir sürü çılgın balık, kaplumbağa, kurbağa ve çok daha fazlasını bulacağım. Böylece aramaya başladım ve ilk aksolotlumu bulmam uzun sürmedi. Bir şey yakaladık mı? Aman tanrım! Arkadaşlar, bu gölet iğrenç. Yok artık arkadaşlar. Şimdiden bir aksolotl yakaladık. Bu gerçekten çılgınca. Arkadaşlar, ilk kepçede yakaladık ama o sadece küçük bir bebek. Şu minik bacaklara bakın. Aman tanrım, çok sevimli. Evet arkadaşlar, videonun ilk aksolotlunu yakaladık bile. Yine de çok daha fazlasını yakalayacağımızı hissediyorum. O yüzden hadi bu arkadaşı kovaya koyalım ve devam edelim. Buradan bir kepçe daha alalım arkadaşlar. Yok artık. Bakın arkadaşlar, bir aksolotl daha yakaladık. Bu biraz daha büyük ve gerçekten harika. Sanırım bu küçük kaplar bebeklerin yaşadığı yerler. Ama ilerledikçe kaplar daha da büyüyecek. Yani ne bulacağımızı kim bilebilir? Keşfetmeye devam ettikçe işler daha da çılgınlaşıyordu ve sağda solda aksolotlar buluyordum. Bir kepçede iki aksolotl yakaladık. Orada gerçekten çok fazla var. Şimdiden 4 aksolotlumuz var. Üstelik yeni başladık. Onu da diğerlerinin yanına kovaya koydum ve aramaya devam ettim. Bir tane daha görüyorum. Bak, diğerlerinden neredeyse 2 kat daha büyük. Ama bu iyi bir şey olmayabilir çünkü aksolotların yamyam oldukları biliniyor. Umarım bu arkadaş kardeşlerine saldırmamıştır. Aksolotların en ilginç özelliği beyinleri dahil vücutlarının neredeyse her bölümünü yeniden oluşturabilmeleri. Ve bunu bu aksolotlda bile görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tam burada bacağı kopmuş ve şu anda yeni bir bacak oluşturma sürecinin tam ortasında ki bu gerçekten inanılmaz bir şey. Bu gölette birkaç ağ daha attım ve birkaç aksolotl daha yakalamayı başardım. Şu çok büyük. Bu diğerinden bile daha büyük. Ve gördüğünüz gibi bu yeşil renkte. Yakaladıklarımızın hepsi siyahtı. Bu onu daha nadir mi yapıyor bilmiyorum. Biliyorsanız yorum yazın. Şimdi sıradaki gölete geçme zamanıydı. Ve hemen yürek burkan bir keşif yaptım. Sanırım bu ölü bir albino aksolotl. Ah durun, hayır, hareket ediyor, yaşıyor. Ben öldü sandım çünkü tam buradan saldırıya uğramış. Neyse ki yaşıyor ama acele edip her şeyi kurtarmalıyız çünkü zamanları az. Buradan bir kepçe daha alalım arkadaşlar. Burada albino aksolotlar var ve onlar oldukça nadir. Oh, bir şey hissediyorum. Bekle, o da ne? Orada bir balık var. Ne? Sen burada ne yapıyorsun? Sen bir aksolotl değilsin.
Aman, bekle. Ama bu otların altında bir tane var. Bakın arkadaşlar. Bu harika bir albino aksolotl. Ve bu ilkinden çok daha büyük. Ne kadar sevimli olduğuna bakın arkadaşlar. Albinoları seviyorum çünkü vücutlarının içini görebiliyorsun. Tüm organları görünür ve çok tuhaf duruyorlar. Hadi seni de diğerlerinin yanına kovaya koyalım. Ve biliyor musunuz, balığı da oraya atacağız. Aramaya devam ettim. Bir sonraki ağımda çılgın bir şey yakaladım. Şaka olmalı arkadaşlar. Bir ağda iki albino aksolotl yakaladık. Ama dikkat ederseniz bunun kırmızı, diğerinin siyah gözleri var. Siyah gözlü olan aslında çok daha nadir ve buna lösistik aksolotl deniyor. Bu yüzden bu gerçekten harika bir keşif. Bu lösistik aksolotl şimdiye kadar yakaladıklarımızın en nadiri oldu. Ama videoda daha nadir olanlara da rastlayacaktık. Ama şimdilik aramaya devam ettim ve şimdiye kadarki en büyük aksolotlu yakaladım. Aman tanrım, büyük bir aksolotlu yakaladık arkadaşlar. Sanırım bu şimdiye kadarki en büyüğü, muhtemelen yaklaşık 5 inç uzunluğunda. Yine de hala bir bebek ama bunun ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Bebekler varsa büyükler de vardır. O zaman bu arkadaşı kovaya koyalım ve devam edelim. Bir tane daha yakaladık. Gerçekten inanılmaz. O da oldukça güzel. Solungaçlarının ne kadar kırmızı olduğuna bakın. Onu kovaya koydum. Bir sonraki ağıma uzanırken inanılmaz bir şey fark ettim. Helen, buna bak. Bence bu altın bir aksolotl. Daha önce hiç görmemiştim. Bu aksolotl son derece nadir arkadaşlar. Bunun nedeni aksolotların yavruları genellikle koyu renkli doğarken albino olasılığının çok düşük olmasıdır. Ama altın renk olma ihtimalleri daha da az. Sonrasında işler yavaşlamaya başladı. Ve bu göletteki tüm aksolotları yakaladığımdan oldukça eminim. Bu yüzden bir sonrakine geçtim. Bu göletteki ilk kepçe. Bakalım ne bulabileceğiz. Aa, bu da ne? Bu bir aksolotl değil. Aman tanrım. Bu beni hazırlıksız yakaladı arkadaşlar. Şimdiye kadar aksolotl dışında ilk kez bir şey yakaladık. Buradaki balığın adı Flowerhorn. Bilmiyorsanız bu balıklar son derece agresif olmalarıyla ve diğer tüm balıkları öldürmeleriyle bilinirler. Yani sanırım o havuzda başka hiçbir şey yok. Flowerhorn'u kendi kovasına koydum ve bir sonraki kaba geçtim. Bu çok daha büyüktü. Gerçekten gerginim arkadaşlar. Burada her şey olabilir. Bakalım ne olacak? Ah, burada birkaç küçük balık görüyorum. Ama onun altında ne var? Aman tanrım. Bu bir aksolotl mü? Bir saniye. Bu küçük bir akciğerli balık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aksolotlar gibi küçük solungaçları var ve ayrıca bu küçük ayaklara sahipler. Akciğerli balıklar su dışında aylarca yaşayabiliyor. Bu gerçekten harika bir özellik. Onu kovaya koyalım ve devam edelim. İçeride daha çok balık var gibi hissediyorum.
Aman tanrım, bir şey yakaladık. O da ne? Aman tanrım. Bu küçük bir Oscar balığı arkadaşlar. Orada çıldırıyordu. Büyük kaptan ikinci balık. Arkadaşlar, bu da harika bir Oscar. Vücudu boyunca turuncuya bakın. Bu çok havalı. Bakalım burada başka ne bulabiliriz? Vay, şuna bakın arkadaşlar. Oscar'ın güzel olduğunu düşünmüştüm. Bu balığın üzerindeki renklere bakın. Gerçekten gökkuşağı gibi. Bu bir Geophagus ve şimdiye kadar gördüklerimin en büyüğü. Böyle güzel bir balığın o pis gölette yaşadığına inanamıyorum. Orada başka neler var merak ediyorum. Büyük bir şey hissediyorum. O da ne? Aman tanrım. Beni ısırdı. Bu balık gerçekten çılgın görünüyor arkadaşlar. Bunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Bir tür yayın balığına benziyor. Ama eğer kesin olarak biliyorsanız aşağıya yorum yapın. Artık bu gölette gerçekten büyük balıklar olduğunu kesin olarak biliyoruz. Ben de aramaya devam ettim ve başka bir şey yakalamayı başardım. Aman tanrım. Ah, hayır, hayır, hayır. Sakin ol dostum. Sakin ol. Şu gördüğünüz bir turna çiklidi. Kanalda bunlardan sıkça yakalıyoruz ama bu türü, yani benekli turnayı ilk kez yakaladık. Bu harika benekler yüzünden bu ismi aldıklarını anlayabilirsiniz. Gerçekten çok çılgınca. Burada gerçekten çok fazla balık yakalıyoruz. Hadi bir kepçe daha alalım ve başka neler yakalayabileceğimize bakalım. Kesinlikle bir şeyler yakalamış olmalıyız. Ah tanrım, vay canına, bu çok büyük bir balık. Zaten ne tür olduğunu biliyorum. Bu kırmızı kuyruklu yayın balığı ile kaplan kürek burunlu yayın balığının melezi. Yani iki dev yayın balığının karışımı. Bir gün gerçekten çok büyük olacak. O sırada balıkların daha çılgınlaştığını fark ettim. Ve orada bitmedi. Hadi oradan bir kepçe daha alalım. Bir şey yakalamış olmalıyız. Ah, sanırım bir balık görüyorum. Bakın arkadaşlar, bu harika küçük bir palyaço bıçak balığı. Pisliğin altında saklanıyordu ama sanırım orada başka balıklar da var. Başka bir şeyin hareket ettiğini görüyorum. Ah, sanırım bu bir tür yılan balığı. Muhteşem bir ateş yılan balığı çıktı. İkisini de bir kovaya koydum. Ve bundan sonra bu göletten sadece bir balık daha yakalayabildim. Bir sonrakine geçme vaktiydi. Aman tanrım Helen, bak bir balık var. Az önce nefes almak için yukarı çıktı. O neydi? İnanmıyorum. Bu küçük bir bebek arayana. Aman tanrım. Vay canına. Bu kolay oldu arkadaşlar. Bu yeni göletteki ilk balık ve harika bir küçük arovana. Haydi bu arkadaşı kovaya alalım ve gölette başka neler var diye keşfetmeye devam edelim. Ah Helen, burada büyük bir şey var. Bu akciğerli balık çok büyük. İlk yakaladığımızdan daha iri. Belki de önceki onun yavrusuydu. Burası bir aksolotl çiftliği. Belki akciğerli balık da yetiştiriyorlardır. Emin değilim. Ama şimdilik bu arkadaşı kendi kovasına koyacağız. Çünkü biraz agresifler. Gölete döndüm ve büyük balıklar yakalamaya başladım.
Bu devasa bir Oscar arkadaşlar. Şuna bakın. Çok büyük. Sakin ol dostum. Seni kurtarmaya çalışıyoruz. Bu gördüğüm en büyük Oscar'lardan biri olmalı. Gerçekten çok güzel. Üzerindeki renklere bakın. Onu kurtarıyoruz ama yine de mutlu değil. Çok büyük olduğundan onu soğutucuya koyup tekrar gölete girerek başka canavarlar arayacağız. Hadi ama bir şey yakalamış olmalıyız. Aa, bir şey takılmış. Henüz ne olduğunu bilmiyorum. Yok artık. Gördüğünüz lima kürek burunlu oldukça nadir bir tür. Çok büyük olmasalar da gerçekten havalıdırlar. Bu aşamada pek çok balık ve aksolotlu kurtardık. Ancak çiftliğin tamamını hala keşfetmemiz gerekiyordu. Acele etmeliyiz. Hadi, burada başka bir şey olmalı. Az önce bir şey hissettim. Şuna bak. Bu devasa bir Oscar balığı. Bu ilkinden bile daha büyük. Sakin ol dostum. Sakin ol. Şuna bakın. Bu gerçekten bir canavar arkadaşlar. Ne kadar şişman olduğuna bakın. Bu kesinlikle şimdiye kadar gördüğüm en büyük Oscar balığı. Bir kepçe daha aldım ve daha da çılgın bir şey yakalamayı başardım. Ah, aman tanrım, bir şey bana dikenini batırdı. O da ne? Ah, bu daha büyük bir yayın balığı arkadaşlar. Bu gerçekten çok acıttı. Vücudunu kaplayan keskin dikenlere bakın. Ama çok daha kötü olabilirdi. Çünkü parmağınızı bu dikenin arasına koyarsanız gerçekten bir parmağımı kaybedebilirdim. Neyse ki olmadı. Şimdi onu dikkatlice soğutucuya koymalıyız. İşte oldu. Korkutucuydu. Birkaç ağ daha aldıktan sonra gölet boş görünüyordu. Bu yüzden ilerledim. Sıradaki göletler daha küçük. İçinde daha çok aksolotl olabilir. Bunu anlamak için ağ atmalıyız. İlk başta bu gölet boş gibi görünüyordu. Ama sonra bu oldu. Ah, bu da ne böyle? Aman tanrım. Arkadaşlar, şurada kocaman bir balon balığı var. Ama bu daha önce hiç yakalamadığımız bir tür. Ne olduğunu bilmiyorum ama çok güzel görünüyor. Üzerindeki yeşile bakın. Arkadaşlar, bu balon balığının türünü biliyorsanız yorum yazın. Oldukça hareketli. Şimdi onu bir kovaya koyacağız ve bu gölette başka ne yaşıyor diye bakacağız. Balon balıkları çok agresif olduğundan gölette başka bir şey olsaydı muhtemelen yemiştir. Sonra bir sonraki gölette ağ atmaya başladım ve hemen bunu yakaladım. Ah bak, sonunda başka bir aksolotl daha yakaladık. Bu da oldukça büyük. Şuna bak. Bu doğru yolda olduğumuz anlamına geliyor arkadaşlar. Umarım yakında gerçekten büyük olanları da bulabiliriz. Ama bu gerçekten harika. Hadi bu arkadaşı kovaya koyalım ve bakalım daha kaç tane yakalayabileceğiz. Büyük bir kepçe tam burada. Yok artık. 2 tane daha yakaladık.
Bu videoda çok fazla aksolotlu yakalıyoruz. Sonunda kaç tane olacağını merak ediyorum. 100 tane de olabilir, belli olmaz. Ama bu harika. Burada bir yeşilimsi, bir de tamamen siyah olan var. Aramaya devam ettim ve bu gölette birkaç aksolotl daha buldum. Bu da kahverengi gibi. Bunu hiç görmedim. Aksolotl uzmanı değilim. Neden kahverengi olduğunu açıklar mısınız? Belki siyah ve albino olanın melezi olabilir, bilmiyorum ama çok havalı. Yine de bu gölette başka bir şey göremiyorum. Bunun ne demek olduğunu biliyorsunuz değil mi? Sıradaki yere geçelim. Helen, bak, ah gitti. Az önce orada bir yavru kaplumbağa gördüm. Aman tanrım, bu çok korkutucu. Lütfen kimse beni ısırmasın. Ah dur. Ah, bu bir taş. Ah. Aman tanrım, bakın. Sonunda onu yakaladım. Şu küçük yavru kaplumbağaya bakın. Sanırım bu sarı karınlı kaydırak. Şimdiye kadar gördüklerimin en küçüğü, neredeyse çeyreklik kadar. Harika. Artık burada kaplumbağalar olduğunu biliyoruz. Bu küçük dostumuzu kovaya koyup başka kaplumbağa bulabilecek miyiz bakalım. Ah dur, yok artık. Bir tane daha yakaladık. Bakın ne kadar güzel. Bu biraz farklı. Renkleri daha havalı. Endişelenme dostum. Seni ve aileni kurtarıyoruz. Eğer iki tane varsa kesinlikle bir sürü vardır. Aşağıda çok fazla var. İlerledikçe sağda solda kaplumbağalar görüyordum. Helen bak, biri nefes almak için çıktı. Vay, üzerindeki renklere bakın arkadaşlar. Gerçekten çok sarı. Şimdiye kadar yakaladığımız tüm kaplumbağalar küçük yavrulardı. Ama sonra bu oldu. Ah bekleyin. Sanırım anneyi buldum. Ah evet. Ah aman tanrım. Bu gerçekten büyük bir kaplumbağa arkadaşlar. Onun turuncu karnı var. Bu inanılmaz. Büyük bir tane yakaladık. Çok da yavru var. Burada başka bir şey hissetmiyorum arkadaşlar. Sanırım tüm kaplumbağaları çıkardık. Şimdi ise birçok balık akvaryuma yaklaşıyor. Ne bulacağımızı bilmiyorum. Dikkat. Burada kırık camlar var. Sanırım akvaryum parçalanmış ve her yerde ölü balıklar var. Bu gerçekten üzücü. Şuna bak, küçük bir vampir balığı gibi. Burada bir tane daha var. O da ne? Bu albino bir Geophagus'a benziyor. Durum gerçekten çok kötü. Keşke bu balıkları kurtarabilseydik. Ama sanırım biraz geç kaldık. Ama neyse ki başka birçok akvaryum vardı ve hemen bir şey fark ettim. Ah aman tanrım, şuraya bak, inanamıyorum. Bu akvaryumda bir balık var arkadaşlar. Merak etme, seni kurtaracağız. Onu yakaladım. Bu devasa bir melek balığı. Yardım istiyordu. Önce bir şey göremedim, sonra cama doğru yüzdü. Harika bir şey. Ah dur. Sanırım orada bir tane daha gördüm. Bak işte tam orada. Bunlar gerçekten devasa melek balıkları. Bunlar gerçekten elim kadar büyük. Bu iyi bir işaret. Burada hala canlı balıklar var. O yüzden onları bir kovaya alıp keşfe devam edelim. Bu akvaryum çok küçük. Burada ne yaşıyor bilmiyorum. Hadi yere koyup bakalım. Aman tanrım. Burada bir balık var. O da ne?
Ah, küçük bir beta balığı. Bu kanalda nadiren beta balığı yakalıyoruz. Ama bu harika, tişörtümle aynı renkte. Devam ettikçe fark ettim ki bu küçük tankların hepsi beta balıklarıyla dolu. Ben de onları sağdan soldan yakalıyordum. Hayatımda hiç bu kadar fazla beta balığı görmemiştim. Sonra bu oldu. Bekle Helen, bak. Burada bir şey var ve bu bir beta balığı değil. Bu da ne böyle? Yok artık. Bu bir canavar aksolotl. Vay canına, bu şey çok büyük. Ne güzel bir aksolotl bu arkadaşlar. Bu gece bulduğumuz açık ara en büyüğü. Kesinlikle bütün bu yavruları üreten ebeveynlerden biri bu. Bir tane varsa daha fazlası da olabilir. Bu canavarı kovaya koyup keşfe devam edeceğiz. Bir sonraki tank boştu. İçindekinin öldüğü ya da kaçtığı anlaşılıyordu. Bu yüzden diğerine geçtim. Ah, bir şey hissettim. Her neyse çok kaygan. Aman tanrım, burada birçok aksolotl var. Az önce 5 tane falan gördüm arkadaşlar. Ve biraz aradıktan sonra onları yakalayabildim. Şuna bakın. Şu ana kadar 3 tane var. Vay, bakın. Bunun gözleri yeşil. Bu da ne? Bir tane daha hissediyorum. Yakaladım. 4 aksolotl oldu. Bu harika. Ama aradıklarımız büyük olanlar değil. Şimdi bu arkadaşları kovaya koyup devam edeceğiz. Yerde birkaç tank daha var. Bakalım bir şey çıkar mı? Aman tanrım. Bir şey hissettim. Bir çeşit balık bu. Ah, işte orada. Bu tamamen siyah bir melek balığı. Bunu daha önce hiç görmemiştim. Gerçekten simsiyah. Burada başka var mı acaba? Bu bir üreme çifti olabilir. Evet, bir tane daha var. Yakaladım. Siyah melek balıklarından bir üreme çiftimiz var. Harika. Ne yazık ki son akvaryumda sadece ölü bir aksolotl buldum. Şimdi çiftliğin ikinci yarısını keşfedeceğim. Başlıyoruz. Bu gölette ne yaşıyor bakalım. Hadi bana güzel bir şey ver. Ah dur, şuna bak. Burada küçük kerevitler var ve kırmızı ile turuncular. Bu gerçekten harika. Şimdi bu renkli kerevitler aslında oldukça nadir bulunur. Bu yüzden biraz daha yakalamak için bir kepçe daha aldım. Kerevitleri ver bana. Ah yok artık. Bakın burada mavi bir tane var arkadaşlar. Bu şey devasa. Ve galiba birkaç tane daha turuncu bulduk. Bunlar gerçekten harika. Aman tanrım. Bundan sonra bir kerevit ordumuz olacak. Hadi bunları kovaya koyalım ve devam edelim. Ah, iki tane mavi kerevit bulduk. Şuna bak, bu ne kadar büyük. Aman tanrım. Bu bir canavar. Hayatımda bu kadar kerevit görmedim. Ah, bu beni sıkıştırıyor. Bu hiç hoş değil. Lütfen bırak. Bırakmıyor. Bir kepçe daha aldım ve kalan kerevitleri yakaladım. Ağda ne kadar çok yakaladığımıza bakın. İnanılmaz. Hayır, kaçıyorlar. Ağa geri dönün. Yeni kerevit ordumu kovaya ekledikten sonra aramaya devam ettim.
Aman tanrım, Helen, şuraya bak. Burada kocaman bir yılan balığı var. Her neyse, albino. Aman tanrım. Canlı mı? Hareket etmiyor. Bir dakika arkadaşlar. Bu dev bir albino akciğerli balık. Sanırım onu yeni uyandırdım şu an gece. Şimdiye kadar iki akciğerli balık yakaladık. Ama bu albino olanı ki bu çok daha nadir. Evde bunlardan birkaç tane var ama şimdiye kadar yakaladıklarımın en büyüğü bu. Bunlar oldukça agresif hayvanlar. Bu yüzden bu arkadaşı kovasına koyup devam edeceğiz. Bir sonraki tanka doğru yürürken büyük bir şey fark ettim. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Büyük bir balıktı. Aman tanrım. Tam burada yine devasa bir Oscar. Sakin ol dostum. Bu da ne? Gecenin üçüncü büyüğü mü? Bu gerçekten çılgınca ve çok güzel ama gördüğünüz gibi oldukça kaygan. Bu gerçekten iğrenç. Tamam, onu soğutucuya koyacağız. Ve artık burada balık olduğunu bildiğimize göre bakalım daha fazla yakalayabilecek miyiz? Hadi bana güzel bir şey ver. Oo, bu ne? Şuna bakın. Yine küçük bir arovana. Ama ne kadar zayıf olduğuna bakın arkadaşlar. Bu çok üzücü. Bu balıklar bir aydır beslenmediği için büyükler küçükleri yemiş olabilir. Fakat küçüklerin yiyecekleri yok. Endişelenme dostum, seni az önce kurtardık. Yeni bir ağ aldım ve iki arovana daha yakaladım. Ne oluyor ya? Burada neden bu kadar çok arovana var? Aman tanrım. Ve orada kocaman bir su böceği var. Bu biraz korkutucu arkadaşlar. Onlar tarafından ısırılmak istemezsiniz. Gerçekten çok acıtıyorlar. Devam ettikçe işler yavaşlamaya başladı. Sonraki kaba geçtim ve şimdiye kadarki en korkutucu hayvanla karşılaştım. Burada gerçekten büyük bir şey hissediyorum. Şuna bak. Ağımı bile oynatamıyorum. Elimi oraya sokmak istemiyorum ama sanırım yapmam lazım. Hiçbir şeyin beni ısırmasını istemiyorum. Aman tanrım, bu da neydi? Biraz kaplumbağa gibi hissettirdi. Aman tanrım, ya bir kapan kaplumbağasıysa? Elimi koparacak. Nerede olduğunu anlamak için ağımla dürteceğim. İşte yakaladım. Hala hareket ediyor. Sanırım bunun ne olduğunu biliyorum. Aman tanrım, İnanamıyorum. Yakaladın. Aman tanrım, nadir bir matamata kaplumbağasıydı ve şimdiye kadar gördüğüm en büyüklerden biriydi. Kanalda birkaçını kurtardık. Evimde onlarla dolu güzel bir göletimiz var. Yani kesinlikle bu arkadaşı videonun ilerleyen kısmında oraya koyacağız. Gerçekten çılgınca. Şimdi sıradaki birkaç kap çok daha küçüktü ve canavar aksolotları bulma umudumu kaybediyordum. Ama sonra çiftliğin girişinde iki dev gölet olduğunu hatırladım ve en büyük ve en nadir aksolotları orada tuttuklarını söylemişlerdi. Ama şimdilik keşfetmeye devam ettim ve çılgınca bir şeyle karşılaştım. Vay, şuna bak. Aman tanrım, birkaç albino plecomuz var.
Bu gerçekten harika. Bu bir üreme çifti olabilir. Eğer öyleyse orada yavrular da olabilir. Şimdi bu arkadaşları kovaya koyup ağla başka neler bulabileceğimize bakacağız. Bakalım bir şey yakaladık mı? O da ne? Bunlar küçük albino pleco yavruları. Hiç bu kadar küçüğünü görmedim. Ah, bir tane daha var. O kadar küçüktüler ki neredeyse fark etmiyordum. Orada 3 tane varsa daha fazlası da olabilir. Tekrar bakalım. Bir kepçe daha aldım ve nasıl olduysa daha da ilginç bir şey yakaladım. Aman tanrım, bir tane daha yakaladım. Bir dakika. Bu farklı. Yüzüne bakın. İyi, bu gerçekten iğrenç arkadaşlar. Sanırım buna sakallı burun pleko diyorlar ve nedenini görebilirsiniz. Baksanıza, gerçekten çok iğrenç. Devam ettim ve aniden bu oldu. Ah, ne oluyor? Tam burada büyük bir şey hissettim. Aman tanrım. Bunu gördünüz mü? Bakın, bu beni korkuttu arkadaşlar. Bu devasa bir pleco. Tüm plecoları yakaladıktan sonra bir sonraki gölete geçtim ve hemen başka bir aksolotl yakaladım. O da neydi? Yine bir aksolotl. Vay, bu hızlıydı. Burada aksolotlar var ve bu da büyük biri. Demek ki canavarları bulmaya yakınız. Ama şimdilik bu arkadaşı kovaya koyup devam edeceğiz. Şuna bak, aman tanrım, bu çok minik. Aa, bunun altında da bir tane var. O çok daha büyük arkadaşlar. Vay canına, bir ağda iki tane yakaladık. Ağ üstüne ağ attıkça daha fazla aksolotl buluyordum. Hatta altın olanlarını bile buluyordum. Bu altın renkli. Yok artık arkadaşlar. Bir tane daha büyük altın aksolotl bulduk. Gerçekten harika. Bu kadar nadir olmasına rağmen sonraki kaptaki şey daha da çılgındı. Vay, bu bir kurbağa mı? Aman tanrım. Orada ne yapıyorsun? Aman hayır. Aman hayır. Sen orada mı olmalısın? Aman tanrım. Sanırım buna Afrika pençeli kurbağası deniyor ve daha önce hiç, özellikle albino olanını yakalamamıştık. Bunlar tamamen suda yaşayan canlılar. Orada daha fazlası da olabilir. Bu yüzden yeni bir ağ aldım, denedim ve bir sürü yakaladım. O kadar çoktu ki, aman tanrım, şuna bak. Burada 5 tane falan var. Ne haber küçükler? Merak etmeyin, sizi kurtarmaya geldik. Ah hayır, kaçıyorlar. Şuna bak. Bu biraz pembe gibi. Bu ise turuncu. Nedenini hiç bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız aşağıya yorum yazın. Ama bu gerçekten harika. Tamam. Şimdi hepsini kovaya koyacağım. Hepinizin beklediği an geldi. Geriye sadece aksolotlarla dolu iki büyük gölet kaldı. Sanırım onları yakalamanın bir yolunu buldum. Bu gölete balık tuzağı kuracağım. Tuzağı beklerken diğerinde ağ ile dolaşacağım. Bakalım kaç aksolotl yakalayacağız. Tuzağı bıraktım ve ağla dolaşmaya başladım. Ve hemen bir aksolotl yakaladım.
İnanamıyorum. Şuna bak. Hemen bir aksolotl yakaladık. Ve bu gerçekten devasa. Şimdiye kadar yakaladıklarımız arasında açık ara en büyüğü bu. Görünüşe göre sonunda büyüklerin nerede olduğunu bulduk. O yüzden bu arkadaşı kovaya koyalım ve keşfetmeye devam edelim. Tamam, şimdi buradan bir kepçe daha alalım. Hadi bana güzel bir şey ver. Aman tanrım, yok artık. Şuna bak. Bu devasa bir altın aksolot. Ne kadar güzel görünüyor. Bak, bu altın olanlara bayılıyorum. Yani bu kadar büyük bir tane bulmak gerçekten harika. Devam ettikçe çok fazla aksolotl buluyordum. Ama sonra bunu buldum. Bu da ne böyle? İlk başta bunun bir aksolotl olduğunu sandım. Ama kesinlikle değil. Bu gerçekten tuhaf görünüyor. Bir çeşit semender gibi görünüyor ama hiçbir fikrim yok. Eğer bunun ne olduğunu biliyorsanız lütfen aşağıya yorum yapın. Ama her halükarda onu kovaya koyacağız ve onları kurtaracağız. Devam ettim. Ve bir sonraki ağımda şimdiye kadar gördüğüm en nadir aksolotlu yakaladım. Büyük bir aksolotla benzeyen bir şey görüyorum. Yok artık. Sanırım bu da altın renkli. Benimle dalga geçiyorsun herhalde. Bu altın olan çok büyük ve ne kadar parlak olduğuna bakın. Diğeri daha koyuydu. Bu ise çok parlak. Çok fazla büyük aksolotl yakalıyorduk ama aynı zamanda çok fazla yavru da buluyorduk. Aa, bu küçük bir yavru aksolotl. Aa, durun, burada iki tane var. Şuna bakın arkadaşlar. Bu burada da nefes aldıkları anlamına geliyor. Ama bu onları kurtarma işimizi çok daha zorlaştırıyor. Sadece büyüklere değil, küçük yavrulara da dikkat etmeliyiz. Şimdi buradan bir kepçe daha alalım. Şuna bakın. Bir tane daha gizemli kertenkele bulduk. Hem de çok daha büyük. Aman tanrım, bunlar tuhaf görünüyor. Evet, aksolotlar kadar sevimli değiller ama önemli değil. Yine de seni kurtaracağız dostum. Bir süre sonra çok aksolot yakaladık. Fakat işler yavaşladı ve gölette az kaldı. Ama en büyükleri de onlardı. Aman tanrım. Yok artık Helen. Şu aksolotlun büyüklüğüne bak. Sanırım bu da altın olanlardan. Aman tanrım, titriyorum. Bu olamaz. Arkadaşlar, burada yaklaşık bir saattir bu canavar aksolotları aramak için ağ atıyoruz ve sonunda bir tane yakaladık. Şimdi balık tuzaklarını kontrol etmeliyiz. Eğer böyle devam edersek çok aksolotlu yakalarız. Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi kaldıralım. Orada şimdiden çok fazla aksolotlu var. Bakın. Şunun ne kadar büyük olduğuna bakın. Aman tanrım. Hadi tam buraya koyalım ve açalım. Şu arkadaşla başlayalım. En parlak olanı o. Vay canına. Şunun üzerindeki renklere bakın. Bir tane daha altın aksolotl. Hadi onu kovaya koyalım.
Hızlı olmalıyız arkadaşlar. Burada çok var. Bakın, bir albino ve bir altın daha bulduk. Ah, burada kocaman bir tane var. Şuna bakın arkadaşlar. Bence bu melanistik bir aksolotl ve çok nadir. Şimdi gerçekten büyük olanı çıkarmamız lazım. Bakın. Aman tanrım, yok artık. Bu kesinlikle bir dünya rekoru olmalı. Şuna bakın. O bir dev. Onu kovaya koyalım çünkü burada daha çok var. Bu kadar aksolotlu ne yapacağımı bile bilmiyorum. Belki bazılarını verebilirim çünkü bu gerçekten çılgınca. Şuna bakın. Avuç avuç çıkarıyorum. Hepsinin farklı renk ve tipte olması harika. Çok havalı. Sanırım bu kadar arkadaşlar. Vay canına, o kadar çok aksolotl, balık, kaplumbağa, kurbağa, kerevit yakaladık ki. Şimdi hepsini evime götürüp kalıcı yuvalarına yerleştireceğim. Ancak bu kadar çok aksolotl yakaladığım için bazılarını kesinlikle vereceğim. Bir aksolotl istiyorsanız videoyu beğenip abone olun. Belki de aksolotl kazanan siz olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.